Merhabalar, herkese selamlar. Arkadaşlar, Ankara'da karlı ama güneşli bir sabaha uyandık bugün. Son güneşli sabah tahminimce. Bu ay için yani böyle başka bir daha hava bulamayız gibime geliyor. Çünkü hava durumunda önümüzdeki iki üç günde bayağı şiddetli, eski yıllardaki gibi bir kar yağışı bekliyorlar inşallah, bakalım. Biz de hemen kuşlarımızı çıkardık. Beyazımız uçuyor şu an tekte. Maşallah güzel de oyun yapıyor. Ben de dedim bir video çekelim. Açtık videoyu, bekliyoruz bakalım. Yavrularımızı görüyorsunuz. Çıkardık. Gayet bunlar da keyifli hale gelmişler artık. Yani kovalasam uçacaklar neredeyse. Ama yapmıyoruz. Şunlar birazcık daha küçükler, toparlansınlar. Şunlar zaten uçacak duruma geldiler artık. Beyaz yavrumuzu da çıkarayım. Kümesimizde de her şey yolunda ama maalesef alttaki e, yavrularımızdan bir tanesi ölmüş. Muhtemelen iyi bakamadılar. Soğuktan da öldü hayvan. <clears throat> Isıtıcı ampul siparişi verdim. Ankara çok soğuk arkadaşlar. Zaten bir de önümüzdeki günlerde şiddetli kar yağışları falan olursa yani yazık olur hayvanlara. Hasta etmeyelim şimdi. Isıtıcı ampul bugün gelir. İnşallah e, yaparız. Onu da sizinle paylaşırım zaten. Hava çok güzel bugün. Mis gibi. Aşağıdakiler sadece yavrular, görüyorsunuz. Eke kuş çıkartmıyorum. Yavrularımız böyle altta biraz hafif neşeleniyorlar. Bir kanat çırpıyorlar falan. Güneşlensinler zaten, amacımız o şu an. Güzelce mümkün olduğunca güneşi yesinler. Uçurduğumuz beyaz kırmızı marka şampiyon soyu arkadaşlar. Ee, epeydir uçuruyoruz, epeydir emek veriyoruz. Ama inşallah artık emeklerimizin karşılığını alacağız. Yani az kaldığı iyice hissediyorum.
Uçum falan çok güzel maşallah. İstediğim gibi. Hafif gözden kayboluyor. Geliyor, geniş uçuyor. Oyunu bıraktıktan sonra yükseliyor. Keyifli şu an için. İnşallah daha da üstüne koyar diyeceğim ama <laughs> çok müsait olmayacak havalar. Neyse, bizim için önemli zaten. Yani bu kuşun erkek bir de güzel oynarsa bizim için çok değerli bir kuş olacak. Sonuna kadar da kıymetini bileceğiz inşallah. Buradaki en küçük yavrumuz beyaz yavrumuz arkadaşlar. Ama tek bakıldığı için neredeyse şunlarla aynı zaten. Güzel büyüdüler. Yavrularımdan memnunum maşallah, sağlıklılar. Hastalık problemimiz yok zaten kümeste çok şükür. Sadece soğuklar etkiliyor birazcık. Ona da yapacak bir şey yok. Benim kümeslerim ahşap kümes olduğu için aslında en sağlıklı kümes tipi de. İşte soğuk oluyor. Yalıtım falan çok şey yok. Şuraya naylon çektim üstüne falan. Böyle hafiften yağmuru karı tutuyor. Eksikleri var yani, çok güzel bir kümes yapacaktım da yapamadık. Şartlar çok şey değildi. Ne yaptınız siz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah. Maşallah sana. Harika. İlk oyunu. Yani ilk oyun derken kamera <laughs> açtığımızdaki ilk oyunu. İşte arkadaşlar bundan bahsediyorum. Kuş kendini hemen yükseğe atıyor geri. Çok güzel şu an. Maşallah. Bayağı da alçalttı kendini yani, metreye girdi. Pırıltı vermeye başladı. İndirmek istemiyorum kuşu iyice. Uç oğlum uç. Şöyle eşekler durmuyor yerde. Bu kuş bizim için çok değerli arkadaşlar. Dediğim gibi Haydar abinin öz şampiyon soyundan. <clears throat> Yani benim bugüne kadar izlediğim en güzel kuşlardan birisi o şampiyon dediğimiz hayvan. Ne zaman uçursak oynadı, ne zaman kaldırsak oynadı. Bir de o kadar damarlı ki. Yani kümesin yerini değiştiriyoruz, gidiyoruz. Ee, eski uçtuğu yeri asla unutmuyor. As hep oraya konuyor yani. Hep gidiyor oraya, güzelce iniyor, oyununu yapıyor, iniyor. Yani mükemmel bir kuş, çok karakterli bir kuş. Tam damar arkadaşlar yani. O yüzden çok değerli bu kuşlar. Benim elime geçebilecek kuşlar da değil. Sağ olsun Haydar abi. Hiç esirgemiyor zaten. Allah razı olsun. Bu nedir ya? Havada bir şey uçuyor. Korktum ben. <clears throat> Maşallah daha yeniki oyun çok güzeldi ama. Bol taklalı. Güzel. Altı falan da vuruyor. Şu an çok iyi. Zaten uzun süredir uçuruyoruz yani. İnşallah daha da güzel olur ama zaman zamanımız şu an çok kısıtlı. Siz niye durmuyorsunuz lan? İyice şımardınız ha. Bu sevgi çok farklı bir sevgi arkadaşlar ya. Gerçekten yani ben zaten çok hayvan severim. Doğayı çok seviyorum. Doğadaki bütün canlıları çok seviyorum yani. Ama bunlar çocukluktan da geldiği için bende bir merak acayip böyle ilgimi çekiyor. Yavru almak, üretim yapmak bile benim için ayrı bir keyif oluyor. Yavruların gelişimlerini günden güne takip etmek falan zaten çok büyük bir haz yani. Bilen bilir. Bir de yani kendimi şanslı görüyorum. Şimdi ben e, alt sınıf kuşlarla başlamadım hiç. Sağ olsun Haydar abi zaten e, besliyorsak iyisini veriyor yani. İyisini besle diyor. O şekilde olduğu için de daha keyifli oluyor benim için. Kuş, her türlü kuş beslenir tabii ki arkadaşlar. Yani canlı sonuçta. Ama bu oyun kuşu çok emek isteyen bir şey olduğu için yani gerçekten iyisine bakmak gerekiyor bence. Çünkü görüyorsunuz kar, kış, soğuk yani. Hava şu an eksi beş derece. Ama dışarıdayız. Kuşumuza emek veriyoruz yani sonunda görmek istiyoruz. Bebeklerimizi çıkarıyoruz. Güneşlendiriyoruz. Her gün yani işim olmasa bile geliyorum sırf sadece kuşların yemini suyunu. Bunlar büyük sorumluluk yani. Bu yüzden de hani değerli, değecek kuşlara bakmak çok önemli. O yüzden yani herkese tavsiyem gerçekten eğer bu kuş bakmak istiyorsak bir çift olsun, iki tane olsun ama iyisi olsun. Altlarını görelim, üstlerini görelim. Yani bakalım, izleyelim. O şekilde kuş sahiplenelim. Yani çok önemli arkadaşlar yani bu. Böyle olduğu zaman emeklere sonuna kadar değiyor yani. İnşallah herkes önümüzdeki sezon emeklerinin karşılığını aldığı bir yıl olur. Oyun kuşu gerçekten çok zor, çok emek isteyen bir şey yani.
Yani öyle bir şey ki bu sevgi. Şimdi kuş evde hasta. Sen evdesin. Kümeste bir rahatsızlık var. İçin rahat etmiyor ki. Yani benim için öyle yani. Ben acayip huzursuz oluyorum. Sabah yani kümesi açarken bir böyle bir panik oluyor. Acaba iyice kötü mü oldular? İyiye gittiler mi? İlaç işe yaradı mı? Tedavi işe yaradı mı? İnsan huzursuz oluyor gerçekten yani. Çok farklı psikolojik etkiliyor da insan aynı zamanda. Bir de çok farklı bir keyfi var yani oyun kuşunun. Ben özellikle o yüzden kupaların çok değerli olduğunu, doğru düzgün, e, kupaların çok değerli olduğunu düşünüyorum yani. Herkes tabii ki keyfince besleyebilir. Herkes kendini uçurabilir kuşunu ama oyun kuşu bu arkadaşlar. Birisi, birileri kuşunuzu izlediği zaman ve kuşunuz da iyi oynadığı zaman biliyorsunuz herkes keyiflenir yani. Herkes mutlu olur. Bu çok farklı bir haz. Evet, tekrar geldi. iki, üç, dört, beş. Maşallah. Aferin. Aferin oğluma. Güzel de bir iniş yaptı arkadaşlar. Tek bırakmıştım. Kuş çıkarmıyordum zaten altına. Baktım yani üç dört tane oyun izledim. Gerçekten çok keyiflilerdi oyunlar. Bir dedim bu kuşa dayanıyor mu? Bakayım bakayım dedim. O şekilde yavruları açtım. Gördüğünüz gibi kuşa da dayanıyor. Ama zaten bir saatten fazladır uçuyor. O yüzden de artık iniş zamanları gelmişti yani. Geldi çok da güzel bir şekilde. Mükemmel bir iniş yaptı. Taklayı orada terslemeseydi büyük ihtimalle devam da edecekti de. Taklayı tersledi. Olur, hiç problem değil yani. Zaten kuşa diyecek bir şeyimiz yok. üç gündür yatıyor arkadaşlar. Oyun kuşunda üç gün yatmak çok büyük zaman yani. O yüzden ya bizim için yeterli yani. Bu havalarda bile bunu kaldırıp iki üç sefer yapması, bizim gönlümüzü hoş etmesi gayet güzel bir şey. Biz kuşumuzu soyunu tanıdığımız için inşallah yazın gene izleriz yani. Gene kaldırırız, gene uçururuz kuşumuzu inşallah başına bir şey gelmezse. Fırsat buldukça da tabii ki kış boyunca kanatları izin verdiği sürece devam edeceğiz yani uçurmaya. Durumlar böyle. Umarım siz de kısa da olsa bir değerlendirme yapacak, e, izlenim görmüşsünüzdür, bulmuşsunuzdur.
Bu arada tekrar hatırlatma yapayım arkadaşlar. Çekilişimize mutlaka katılın. Katılmayı unutmayın. Yani kuşlarımız gerçekten soy kuşlar. Hepsi emek verilmiş değerli soylardan gelen kuşlar. O yüzden ee, alıp bir şans vermenizi isterim yani. Çekilişe katılın. Ee, bir tane zaten hazır. Mükemmel oyunlu bir kuşumuz var. Onu hediye edeceğiz. Ekstra da üç tane ee, ben size e, yakıştırdım. Uçmasını sizin de görmenizi istediğim kuşlarımdan hediye edeceğim arkadaşlar. Umarım güzel, değerine bilecek bir arkadaşımıza çıkar. Hepinize çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.